sakın tek bir kelime daha edeyim deme. Sakın tek bir yalan daha söyleme. Niye biliyor musun? Çünkü inan. Onca şeyden sonra. Şimdi tek bir cümle et. Gözlerime bakıp beni sevdiğini söyle. Gerçek olmadığını bal gibi bilirim. Ama yine de sana inanırım. O yüzden tek bir an bile beni gerçekten sevdiysen sakın. sakın. Oysa herkes Öldürür sevdiğini Kulak verin bu dediklerime Kimi bir bakışıyla yapar bunu Kimi dalga uçacak sözlerle Korkaklar öpücük öldürür Yürekler kılıç darbeleriyle Kimi gençken öldürür sevdiğini bu kimi, kimi altından ellerle. Merhametli kişi bıçak kullanır. Çünkü bıçaklar öder. Çabuk doğur. Kimi yeterince sevmez. Kimi fazla sever. Kimi satar. Kimi de satın alır. Kimi gözyaşı döker öldürürken, kimi kılı kıpırdamalar. Herkes öldürür sevdiğini. Ama herkes öldürür diye.